İşte bu videoda okulda herkesin başına mutlaka gelmiş olan öğretmenlerin verdiği en kötü 8 ceza türünü sizle beraber derledim. Sınıfta gizlice telefon kullanırken aniden yakalandığımda aldığım ceza türü veya sınıfta öğretmen ders anlatırken gizlice yemek yediğimde öğretmenin yakalaması sonucu aldığım ceza türü ve telefonla yakalandıktan sonra öğretmenin vermiş olduğu kitap taşıma cezası türü ve daha fazlası bu videoda. İyi seyirler. Sınıftan kovulmak.
Kantindeki tost neden bu kadar pahalı?
Ben nereden bileyim? Derse odaklanalım Rıfkı.
Bu fiyatlar düşer mi? Belki herkes tost almayı bırakırsa düşer ha?
Bunu düşüneceğimize derse odaklanalım.
Öf, tamam. Ama dürüst olmak gerekirse tost fiyatları düşerse harika olur.
Rıfkı! Sadece derse odaklanalım artık. Pelinsu! <gasps> Neden derste konuşuyorsunuz? Ben değildim bayan Makarna. Beni konuşturan Rıfkı. Ayağa kalk. Ne? Sana ayağa kalk dedim. Tamam. Bu ne kadar zor olabilir ki? Madem öyle sınıftan kovuldun. Derhal sınıftan çık. Peki, daha iyi. Sandalyeyi al ve sınıfın dışında sandalyeyi başının üstünde tut. <laughs> Buna ceza mı diyorsunuz? Ve tek ayak üstünde dur. Bu nasıl bir ceza? <laughs> Öğretmenin kitaplarını taşımak. Rıfkı! Dersi dinliyor musun? Mesela not alıyor musun?
Elbette bayan makarna. Bütün gün not aldım. Bana not alma uzmanı derler.
Demek öyle. Ver de bakayım o zaman.
Emin olun bunu görmek istemezsiniz.
Sana ver dedim.
Yazım o kadar kötü ki okuyamazsınız bile.
Tamam o zaman. Bakayım gerçekten kötü mü?
Gerçekten gerek yok.
Peki madem kitapları çok seviyorsun, zil çaldığında kitaplarımı bir sonraki sınıfa götürmeye ne dersin?
Tamam, ne kadar zor olabilir ki? Tamam, bu o kadar da kötü değilmiş.
Telefonuna el koyma. Bak Nazlı, yeni bir oyun indirdim. Çok güzelmiş. Hiç indirip oynadın mı? Hayır. Derste cep telefonu yasak. Ver onu bana. Haftaya kadar bende kalacak. Ama telefonsuz yaşayamam. Az önce haftaya kadar mı dedim? Dönem sonuna kadar bende kalacak. Hayır <laughs> Bunun olacağını biliyordum. Ne? Bu yüzden ikinci telefonum var. Ha bu arada onu da alayım. <laughs> Ayakta durma. Nazlı! Neden sınıfta uyuyorsun? Ayağa kalk. Hadi şimdi uyu da görelim. Aileni aramak. Peki sınıf, seller nasıl oluşur? Tabii ki en çok nehir yataklarının taşması sonucu oluşur. Gizem! Öğle yemeği zamanı bitti. Sınıfta bir şey yemek yasak. Ama canım çekti, ne yapayım? Demek canın çekti. Aileni arayayım da görsen. Bayan Makarna, durun size bir teklifim var. Nedir o? Şu lezzetli kurabiyelerden siz de yiyebilirsiniz aslında. Şimdi de bana rüşvet mi teklif ediyorsun? Hayır canım, sadece ikram. Demek öyle. Ben Bayan Makarna, Gizem'in öğretmeni. Of! Deftere yazı yazmak. Gizem yine mi geç kaldın? Cezalısın. Deftere 50 kere bir daha geç kalmayacağım yazısını yaz. Gerçekten mi Bayan Makarna? Evet, hemen şimdi. Sınıfa ders anlatmak. Evet sınıf. Biliyorsunuz ki matematik çok kolay bir ders. 2 artı 2 eşittir 5 yapar. Bayan Makarna! Ne var yine Pelinsu? Bayan Makarna 2 artı 2 eşittir 4 yapar. 5 değil. Peki hala Pelinsu. Madem o kadar akıllısın gel tahtaya dersi sen anlat. Hı? Hadi gel gel. Utanma. Peki. Yani 2 artı 2 eşittir 4 yapar. Matematik bizim hayatımız için çok önemlidir. Bilinen en eski matematikçi tahtaya kaldırıp rencide etmesi. Pelinsu son zamanlarda dışarı çıktın mı? Hayır ama o yeni açılan alışveriş merkezini ziyaret etmek istiyorum.
Ben gittim. Çok güzeldi. Kesinlikle beraber gitmeliyiz. Fotoğrafları gördüm. Harikaydı. Ne? Beraber gitsek çok eğleniriz. Pelinsu 2 saattir ne konuşuyorsun orada? Vız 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 vız. Madem konunuz bu kadar önemli, gel tahtaya sınıfçana duyalım ne konuştuğunuzu.
Hayır Bayan Makarna, çok da önemli bir şey değildi aslında.
Yok yok, gel gel, eminim herkes merak ediyor değil mi sınıf? Pelinsu derhal gel, sözümü ikiletme.
Aslında ben ve Nazlı Öğretmenler Gününüzü nasıl kutlayacağımızı konuşuyorduk.
Gerçekten mi?
Özel bir hediye ne alabiliriz diye düşündük aslında.
Çok mutlu oldum. Pekala, yerine geçebilirsin. İşte aradığım mükemmel öğrenciler. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu siz de beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı, hatta abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Olur mu? Sizleri de çok seviyorum. Ama videoyu kapatmadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle videoya kardeşimle beraber çok emek harcıyoruz. Yani biraz beğeni gelse, ne bileyim yorum gelse, abone olsanız, görüyorum ki hiç kimse abone olmuyor. Lütfen abone olmayı unutmayın ve bunun ikincisini de çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bye.